Din ve Hayat programından herkese selamlar. Bir önceki programımızda namazın şartlarına bakmıştık. Genel olarak namazın farzlarını görüyoruz. Bunları ikiye ayırmıştık. Namazın şartları, namazın, namazın rükünleri. Namazın şartları namaza girmeden önce yerine getirilmesi gereken farzlardı. Namazın rükünleri ise namaza girdikten sonra yerine getirilmesi gereken farzlar. Şimdi bu programımızda onları göreceğiz. Evet, namazın rükünleri, namazın iç farzları da diyebiliriz bunlara. Rükün kelimesi bir şeyi oluşturan ana unsura deniyor. Bir şeyi ayakta tutan ana unsur. Çadırın orta direği ya da yanlarda onu tutan, destekleyen direkler gibi. Namazın da rükünleri namazı ayakta tutan kurallar, şartlar, farzlar. Bunlara rükünler diyoruz. E, rükün kelimesini de bu şekilde açıklıyoruz. Bir şeyi ayakta tutan, onun içinde, içinde olup da onu ayakta tutan e, sütun gibi ana unsurlar. Evet, namazın rükünleri altı tane, dışındaki farzlar da, şartlar da altı taneydi. Namazın içindeki farzlar, rükünler de altı tane. Bunlardan birincisi iftitah tekbiri. İftitah tekbiri, ikincisi kıyam, üçüncüsü kıraat, dördüncüsü rükû, beşincisi secde, altıncısı da son oturuş. Nedir iftitah tekbiri? İftitah başlangıç demek. Namaza başlarken tekbirle başlıyoruz ve bunun bildiğimiz en bilinen ifadesi Allahu Ekber şeklinde. Allahu Ekber, Allah büyüktür demek. Daha lafzi bir tercümeyle Allah en büyüktür. Büyüklerin de büyüğüdür. Büyük zannedilen her şeyden daha büyüktür, en büyüktür manasında. Ama daha vurgulu bir ifade, belki de biraz aklımızda kıyas yapmamak için, varlıkla, mahlukatla kıyas yapmamak için daha keskin bir ifadeyle Allah büyük deriz ve Allahu Ekber diyerek namaza başlarız. Tabii ki Arapça ifade edeceğiz bunu. Allah büyük diyerek Türkçe ifadeyle başlanmaz. Allahu Ekber diye başlanır. Bu şekilde namaza başlangıç yaparız. Bu bir tazimdir, bu bir Allah'ı yüceltmedir. Ona olan saygımızın bir ifadesidir. Evet, bu namazın rükünlerinden bir tanesi. Bu şekilde namaza giriş yapıyoruz. Namaza giriş yaptıktan sonra ilk gelen rükün kıyamdır. Kıyam ayakta durmak demek. Ayakta duruyoruz, ayakta başlıyoruz namaza. Herhangi bir rahatsızlığımız yoksa, Hasta değilsek, yağmur, kar, kış değilse, dışarıda değilsek mesela, dışarıda olsak bile yağmur yağmıyorsa, kar yağmıyorsa, ayakta durmamıza herhangi bir mani yoksa, yani kısaca bir mani yoksa biz namazı ayakta kılıyoruz ve buna kıyam diyoruz. Bu bir rükündür. Namazın ayakta kılınması gerekir. Ayakta kılmaya gücü yeterken oturarak kılarsa bir insan, yatarak kılarsa, yürüyerek kılarsa bunlar geçersiz olur. Namazın iade edilmesi gerekir. Evet, ayakta durmak. Ayakta dururken eller bağlanır genel olarak. E, Malikilerde sadece eller yana bırakılıyor, rahat kılınıyor. Ama genel itibariyle eller bağlanır. E, mezheplere göre elleri bağlama şekli de yeri de değişebilir ama önemli olan ellerin bir şekilde bağlanarak Cenab-ı Hakk'ın huzurunda el pençe divan durmak ve ona saygımızı bu şekilde ifade etmek. Evet, kıyam namazın rükünlerinden bir tanesi. Bir diğer rükün de kıyamla beraber eda ettiğimiz bir rükün, kıraat. Kıraat okumak demek. Okumaktan maksat Kur'an-ı Kerim'den bir bölümü okumaktır. Evet, Kur'an-ı Kerim'den bir bölümü okursak namazda kıraat görevini yerine getirmiş oluruz. Rüknü eda etmiş oluruz. Nedir Kur'an-ı Kerim'den bölümler? Fatiha suresi mesela. Bunu e, Hanefiler vacip olarak görürler. Diğer mezhepler şart, yani farz olarak görürler. Fatiha okumak bir kıraat yapmaktır namazda. Fatiha okunduğunda sadece namaz geçerli olur. Kıraat açısından bir eksiklik söz konusu olmaz. E, Fatiha'dan sonra okunan zamm-ı sure dediğimiz zam eklemek demek. Sureyi ekliyoruz. Eklediğimiz bir sure daha, bir yer daha okuyoruz. Bu bir e, Elem Tera suresi gibi bir sure de olabilir ya da Bakara Sure-i Celilesi'nden bir iki ayet de olabilir. Kısa bir sure de olabilir, uzun bir sure de olabilir. Fatiha'dan sonra okuduğumuz herhangi bir yer, Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir yer. Bu da yine vaciptir. Özellikle Hanefilere göre vaciptir. Bunlardan iki tanesinden birini ya Fatiha ya da e, Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir yerinden bir parça okumak kıraati yerine getirmek demektir. Ama ayrıca Fatiha'yı okumak vaciptir. Özellikle Hanefilerde vaciptir, diğer mezheplerde farzdır. Zamm-ı Sure'yi okumak da, başka bir bölüm okumak da yine vaciptir. Bunların herhangi birisini yerine getirmediğimiz takdirde sehiv secdesi gerekir Hanefilere göre. Ama Şafilere göre Fatiha'yı okumadığımızda namaz bozulmuş oluyor. Namazı iade etmek gerekiyor. Evet, kıraat dediğimizde kısaca Fatiha da dahil Kur'an-ı Kerim'den herhangi bir yeri okumak demektir. Tahiyyatı okumak, tahiyyat duasını okumak, Sübhaneke duasını okumak, Allahümme salli, Allahümme barik salavatlarını okumak kıraat değildir. Bunlar birer duadır, birer salavattır. Bu, sadece bunları okumakla kıraat vazifesi yerine gelmiş olmaz. Dediğimiz gibi kıraat olması için bir namazda ya Fatiha'nın ya da diğer surelerin okunması gerekir.
Kıraatin asgarisi kısa üç ayet denilmiş. Bunun da ölçüsü İnne Atayna Kel Kevser suresi olarak belirlenmiş ya da Asır suresi olarak da düşünülebilir. İster İnne Atayna, ister Vel Asr suresi gibi ya da Kul Huvallahu Ehad suresi gibi surelerin e, okunması kıraatte asgari ölçüdür. Evet, üç tane kısa ayeti okumak ya da en az üç kısa ayet uzunluğunda bir uzun ayet okumak kıraat vazifesini yerine getirmeye vesiledir. Dolayısıyla Fatiha suresini okumak vaciptir, onu okuruz ama ondan sonra kısa üç ayet okumak Zamm-ı Sure okuma vazifesini de yerine getirmemizi sağlar. Evet, üç ayet, üç kısa ayet ya da bir uzun ayet. Tabii ki kıraatin uzun olmasında herhangi bir mahsur yok. İster farzda olsun, ister nafilede olsun uzun uzun kıraat yapılabilir. Dolayısıyla kıyam uzun uzun eda edilebilir. Ayakta uzun uzun durulabilir. Ama cemaat olduğunda tabii imamların dikkat etmesi gerekiyor. Cemaati kaçırmayacak şekilde bir uzunluk tayin edecekler. E, arkadaki hastaları, yaşlıları, işi gücü olanları e, düşünecekler ve ona göre mutedil bir kıraat gerçekleştirecekler. Ama cemaati düşüneyim derken de tabii ki aceleye getirmeyecekler. Kıraatin hakkını verecekler. Harflerin çıkışı, mahreç, tecvid, bunlara dikkat edecekler Kur'an-ı Kerim okurken. Sonrasında gelen rükün rükûdur. O da ayrı bir farzdır. Kıraatten sonra Allahu Ekber denilerek rükûya gidilir. Rükû bir rükündür. Namazın içindeki ana unsurlardan bir tanesidir, farzlardan bir tanesidir. E, bel ve bacaklar hemen hemen doksan dereceye yakın bir şekilde tutularak eda edilir. Bel iyice doğrultulur, düz tutulur. Hatta bunu ifade için üstüne bir bardak su konulduğunda rahatlıkla durması lazım denilir. Ama bu kişiden kişiye de değişebilir. İnsan kambur olabilir, insan hasta olabilir, fazla eğilemiyor olabilir, yaşlı olabilir, zayıf olabilir vesaire. Bunlar da eğilebildikleri kadar eğilirler. Önemli olan Allah'a eğilerek saygı göstermektir. Bir saygı duruşunda bulunmaktır ya da saygı eğilmesinde bulunmaktır. Rükûnun aslında keyfiyeti, manası budur. Yani Cenab-ı Hakk'ın huzurunda eğilmek ve ona saygımızı ifade etmektir rükû. Rükûya eğilince orada üç defa Sübhane Rabbiyel Azim denilir. Üç defa Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kadar durmak gerekir rükûda. Buna farz nazarıyla bakanlar da vardır. Sünnet nazarıyla bakanlar da vardır. Ya da üç defa Sübhane Rabbiyel Azim demek sünnettir diyenler de vardır. Farz diyenler de vardır. O açıdan bunu farzmış gibi kabul edip üç defa rahatlıkla, rahat bir ifadeyle Sübhane Rabbiyel Azim diyecek kadar rükûda durmak gerekir. Aceleye getirmeden huzurlu bir şekilde saygımızı orada Allah'a ifade etmemiz gerekir.
Evet, rükûn, rükünlerden bir tanesi de rükûydu. Sonra e, rükûdan kalkarız. Allahu Semi Allahu limen hamide diyerek kalkarız ve bir müddet ayakta dururuz. O duruşa kavme denir. Ayakta duruş manasında kavme denir. Kavmede bir müddet dururuz. Yine orada da acele etmeyiz. Bir iki saniye en azından dururuz. Ondan sonra diğer rükün olan secdeye geliriz. Kavme bir rükün olarak ifade edilmemiş. Belki kıyama dahil edilebilir o da. Kıyam gibi görülebilir. Kavme de zaten kıyam demektir. E, o açıdan ayrı bir rükün olarak ifade edilmiyor ama onu da yerine getirmek gerekiyor mutlaka. Bir müddet kavmede durduktan sonra, rükudan sonra kavme, kavmeden sonra secdeye kapanıyoruz. Secde namazın rükünlerinden beşincisidir. O da yine bir saygı ifadesidir ama belki rükudan daha ileri derecede, daha keyfiyetli, daha derin bir saygı ifadesidir. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi Allah'a en yakın andır. Kulun Allah'a en yaklaştığı andır. E, secde anı. Öyle bir saygı yeridir orası. Huzur yeridir aynı zamanda. O yüzden aceleye getirmeden orada üç defa Sübhane Rabbiyel E'ala denilir. Allah'ın yüceliği, onun hatalardan, kusurlardan, eksiklerden münezzeh olduğu vurgulanır, ifade edilir. Saygı ifadesidir bunlar. Üç defa bu şekilde söylendikten sonra kalkılabilir. Tabi secde deyince iki secde arka arkaya yapılır. İkisi de farzdır. Birini yerine getirmekle secde yerine gelmiş olmaz. İkisini beraber eda etmek gerekir. Ama bir tanesini yaptıktan sonra ikincisini unutursa insan ve bu da namazın içindeyken aklına gelirse en son selam vermeden önce bir secde yapar, sehiv secdesi yapar ve bu secdesini tamamlamış olur. İki secde arasında oturuş da yine rükün olarak ifade edilmez ama o da yine e, dikkat edilmesi gereken bir e, yerdir, bir duruştur. Aceleye getirmemek lazım. Bazı insanlar birinci secdeden kalkar kalkmaz doğrulmadan ya da doğrulsa bile hiç durmadan, beklemeden doğrudan ikinci secdeye giderler. E, doğrulduktan sonra hiç beklemeden gitmek yine hafif bir kusurdur. Ama daha doğrulmadan bel tam yarıdayken, insanın sırtı daha e, secde ile oturuş arasındayken tekrar ikinci secdeye gitmek, bu önemli bir kusurdur, büyük bir kusurdur. E, buna dikkat etmek gerekir. Secdeden kalkınca rahatlı, rahat, huzurlu bir şekilde biraz beklemek gerekir. bir iki saniye. Ondan sonra ikinci secdeye gitmek gerekir. İkinci secde de yine rükündür. Secde rüknü içerisinde değerlendirilir. Daha sonra ikinci secdeden kalkınca e, tabi birinci rekat bitmişse ikinci rekata kalkılır ama ikinci rekat e, bitmişse ikinci rekatın secdesinden kalkıyorsak otururuz. İki rekatlı namazlarda e, ikinci rekatta oturduğumuz oturuş, yaptığımız oturuş, dört rekatlı namazlarda da dördüncü rekatta yaptığımız oturuş bir rükündür. Yani kısaca namazın en sonundaki oturuş rükündür.
Dört rekatlı namazların ikinci rekatında yaptığımız oturuş bir rükün değildir. O bir e, vaciptir. Onu yapmak gerekir. Yapılmadığında sehiv secdesi gerekir. Namazı bozmaz. Ama bir rükün değildir. Bir farz değildir. Farz olan namazın en sonunda yaptığımız oturuştur. O oturuşun da tahiyyat okunacak kadar miktarıdır. Evet, son oturuş ta selam verinceye kadar farz değildir. Tahiyyat okuyacak kadar bir oturma farzdır. Tahiyyatı okumak farz değildir bu arada. Onu okumak vaciptir. Evet, böyle ayrı ayrı bilmek gerekir ki bazen insan tereddüte kaldığında bozuldu mu, bozulmadı mı, geçerli mi değil mi bunları tam bilebilsin. Evet, son oturuş farzdır, bir rükündür. E, oturunca tahiyyatı okuruz. Tahiyyatı okuyunca, şehadet kelimelerine getirince artık farzı eda etmiş oluruz. Bununla namaz tamamlanmış olur. Ondan sonra namazdan çıkabiliriz ama biz bir de e, salli barik okuyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selavat getiriyoruz. Arkasından dua da ediyoruz. O yer aynı zamanda bir dua yeridir. Rabbenalar okuyoruz. İsteyen başka Kur'an-ı Kerim'den başka dualar da okuyabilir orada. Çünkü Allah'ın huzurunda dua etmekte bir mahsur yok. E, bilakis teşvik edilen bir husustur. Evet, bunlar ekstra yapılan şeyler, farzın dışında yapılan şeylerdir. Ama farz olan kısım dediğimiz gibi tahiyyat oturacak kadar e, o son oturuşta oturmaktır. Bizde hani e, alışmış olduğumuz bir kavram, bir deyim vardır. Teşehhüd miktarı deriz. Teşehhüd şehadet getirmek demek. Tahiyyatın sonundaki teşehhütleri, şehadetleri ifade ediyoruz. Onları kastediyoruz. Evet, teşehhüd miktarı namazın sonunda oturmak farzdır. Ondan sonra isteğimizde de namazdan çıkabiliriz. Ama herhangi bir şekilde namaz bozulduğunda, tahiyyat okuduktan sonra namaz bozulduğunda artık namazımız geçerlidir. Çünkü bütün farzları tamamlamış oluyoruz. Namaz bozuldu deyip eda etmeye gerek kalmaz. Evet, namazın içindeki farzları, yani diğer ifadeyle namazın rükünlerini görmüş olduk. Namazın vacipleri de var tabii ki, sünnetleri de var, adabı da var. Onlardan inşallah sonraki programlarımızda ele alacağız.
Bu Sevdanın Bedeli kitabı, dedelerimizin hüsranla yad ettiği bir rüyanın bugün gerçek olduğunu anlatıyor. Harun Tokak'ın kaleme aldığı bu kitabı okurken bir büyük nehre akan derin ırmaklara şahit olacak ve her bir hikayenin sonunda demek buymuş bu sevdanın bedeli diyeceksiniz.